Ver, ver anneciğim, ver paraları ver. Marketçiye vereceğiz, ver. Hayır, kaçamazsın benden. Gel buraya, ver. Marketçiye vereceğiz annem, bak alışveriş yaptık ama bir sürü. Gel hadi. Hadi marketçiye. Al bakalım. Hadi market kovamızı alalım. Markete gidelim. Marketçi amca, marketçi amca biz geldik. Neler alacağız Elif? Hadi hadi Elif. Alışverişimizi bitirelim bir an önce. Bak akşam olacak ama. Ne yapıyorsun sen kovayla? Hadi bak neler var, neler alalım akşama. Aa, inanmıyorum, bu da ne? Yenmiş meyve mi satıyorsunuz siz marketçi?
Az önce siz yediniz ya hanımefendi.
Aa, bir de iftira atıyorlar. İnanmıyorum, bu nasıl bir marketçi ya Elif? Elif kovamızı getir annem, getir. Hadi. Artık kalanları alacağız, yenmemiş olanlar. Ay Elif inanmıyorum. Market kovasının içine oturuyorsun. Kalk anneciğim, düşeceksin. Hadi alışverişimizi bitirelim. Hadi gidelim. Hadi ben zaten birazcık tedirgin oldum bu markette. Baksana ürünleri de bozuk gibi. Baksana Elif, bu yenmiş. Bilmiyorum, burada birazcık kendinden geçmiş bir havuç. Yani bilemiyorum artık neler alacağız. Gel bakalım Elif. Çabuk kraker. <laughs> Çabuk kraker alalım.
İkisi de aynı.
Başka neler alalım? Ne kadar bunlar marketçi? Bize fiyatlarını söyle.
bir lira doksan dokuz kuruş.
Aa, bir lira doksan dokuz kuruşu da var. Elif ne alacaksın? Havuç alalım. Erik alalım. Kovamıza koyalım. Elma alalım. Tamam, sen de al erik. Havuç alalım. Bence balık kraker de alabiliriz. Aa, inanmıyorum. Popit bile satıyorlar ya. Popit alalım mı popit? Elif? Popitten alalım. Popitler ne kadar marketçi?
seksen bir lira.
Tamam, bir tane popit alalım. Biraz pahalıymış size bu popitler ya.
Evet. Çünkü
Tamam, popit de aldık. Başka? Elif neden atıyorsun popiti? İstemiyor musun sen? Bak ya, koyduklarımı da çıkarıyor hep. E ama limon lazım da Elif. Limon alalım. Hadi gel parasını da verelim. Hadi ödememizi de yapalım. Gidelim artık bu marketçiden. Ben birazcık yani bilmiyorum. Marketçi borcumuz ne kadar? Al sen ver. Al.
beş lira.
Al. Ver marketçiye parayı. Ver hadi. Ver. Ver aldıklarımızın parasını. Anneciğim, anneciğim verir misin onu?
Para yoksa mal.
Elif. Elif bak anneciğim burada ne var? Aa, dondurma. Gel bakalım. Gel anneciğim al dondurmanı.
Aa Elif dondurma suya düştü. İnanmıyorum, bu nasıl oldu Elif? Elif dondurma gidiyor, yakala onu, yakala. Elif nasıl oldu bu? Elif ne yapacağız şimdi, o yenmez de. Ne yapalım anneciğim onu? Yenmez anneciğim o, ver. Yenmez artık o, ver. Pis oldu, ver. Gel anneciğim getir. Getir o dondurmayı. Getir aşkım. Elif bu dondurma yüzüyor. <laughs> Elif ne yapacağız şimdi? Nasıl düştü o? İnanmıyorum ya. Ne yapalım Elifciğim? Yenmez anneciğim o artık. Ver hadi bana, yenmez o, ver. Kaçma, ver. Elif verir misin o dondurmayı? Yenmez diyorum, ver. Anneciğim o dondurmayı verir misin? Elif yenmez o. Hayır. Hayır, verir misin o dondurmayı bana? Yenmez diyorum, ver. Kız kaçma, gel buraya, ver o dondurmayı. Ya gel, yakalayacağım bak seni, gel. Hayır ver. <laughs> Alacağım o dondurmayı senden. Yenmez çünkü o. Ne yapacağız? Hava da çok sıcaktı. Serinleyecektik onu yiyip. Anneciğim ne yapacağız şimdi Elif? Anne? Alayım ben şu dondurmayı buradan. Bu yenmez çünkü artık. Hayır hayır, yiyemeyiz onu. Elif kaçtı yine o dondurma. Yakala onu hadi. Getir bana. Kaçtı yine. Elif getir anneciğim o dondurmayı. Ver çıkaralım. Kötü oldu artık o. Baksana iyice de eridi zaten. Hayır ver. Elifciğim lütfen verir misin? Bak kötü oldu. Bir değişik bir şey olmuş o dondurma. Erimiş. Hayır açılmaz, yenmez diyorum sana. Aç diyorsun. Hayır. Hayır anneciğim, hayır hayır, kesinlikle yemeyiz o dondurmayı. Hayır bırak. Bak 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 Elif. Burada sana başka bir dondurma getirdim. Yeşil hem de. Bunu yiyelim tamam mı anneciğim? Bunu düşürmeyelim ama suya. Ama havuzda yiyemeyiz tamam mı? Havuzdan çıkacağız, bunu yiyeceğiz tamam mı aşkım? Efendim anneciğim? Yeşil, evet yeşil dondurma getirdim sana. Al bakalım. Al anneciğim. Ama havuzdan çıkınca yiyeceğiz. Daha fazla erimeden hadi dondurmanı al. Havuzdan çıkalım, bunu yiyelim. Çok sıcak, serinleriz tamam mı anneciğim? Afiyet olsun sana. Hayır hayır onu atma. Tamam artık. Onu düşürmeyelim çünkü başka dondurmamız yok. Afiyet olsun sana. Sen neye bindin Elif? Polis mi oldun sen? Elif? Polis mi oldun? Hırsızları mı yakalayacaksın? Hadi bakalım yakala hırsızları. Koş koş koş. Polis hanım, polis hanım, hırsızlar var. Yakala. Hadi. Aferin kızıma. Yakala. Bak orada bir sürü hırsız var. Yakala onları.
Evet, evet polis hanım, yakalayın hırsızları. Ama böyle giderseniz bu hırsızlar yakalanmaz ki. Aa, ne oldu? Benzini mi bitti arabanın? Polis hanım? Ah evet. Hadi bakalım yakala. Devam et, yakala hırsızları. Aa, biri orada kaçıyor, hırsız kaçıyor. Önünüze bakın, kaza yapacaksınız. Koş, yetişemiyorum polis. Hırsızlar orada, evet yakala. Nasıl bir viraj almadır bu böyle? Aferin sana. Nasıl hızlı gidiyorsun ya? Woo! Evet oradalar, görüyorum, yakala onları. Koş koş koş. Daha hızlı Elif, daha hızlı. Bak bir sürü araba var, çarpacaksın, yavaş. Trafik kazası olacak. Ne yapıyorsun sen? Hadi bakalım. Aferin sana ya. Bu ne hız ya böyle? Aa, sen sürmüyor musun yoksa? Baba mı sürüyor bu arabayı ya? Geliyorum, önüne bak. Ay ne oldu? Benzin mi bitti? Işıklar yanıyor. Aa, wow Elif. Devam et. Aferin sana. Aferin ya. Önüne bakmadan araba sürüyor. Elif'e bakın. Park etti. Park bile edebiliyor Elif. Vay, hadi bakalım. Geri geri park edecek şimdi. Ha, dönecek. Hadi. Ay, efendim annem. Hadi yakala ama yakala, kaçıyorlar. Devam et. Ne oldu? Benzin mi bitti? Devam et. Aferin sana. Nasıl bir polis bu ya böyle? Elif. Hadi sana iyi gezmeler. Bütün hırsızları yakala, tamam mı? Bay bay. Elif. Elif bay bay sana. Bay bay bay.